Güzel kızım.
Başla.
Bak bugün gördük ki, bunu anladık ki
Ben böyle ayakta.
Bir şekilde güzellikle çözmeyi Bir oturup düşünüp orta yol
Ben böyle ayakta. Ben böyle ayakta
Tamam merak etme. Artık ağlamak
Arkadaşlar şu an ben bir resim yapıyorum. Sonra da başka bir şey yaparız. Olur mu?
Tamam anneciğim.
Televizyona yükleyeceğiz. Herkes izlesin videoyu, tamam mı? Resmi siz de öyle izlersiniz o zaman. Sen her yerime bak. Her kapkayama bak.
Oh, Sesi de iyi geliyor.
Ya.
Ay çok şükür, çok şükür. Cemre ilaç gibi geldi.
Sen ama ben yapıyordum.
Geldi.
Sen başka bir şeyle ya. Ha ben bunu istiyorum. Hayır, ben video yapıyorum hala.
Hem ben şu
Ben de. Ben. Ama anne seni istiyor. Ya ben hani sen annenin yanında uzanıyordun?
Ne oldu?
Ben şimdi uzanmıyorum.
Hayırlı olsun. Ne hayırlı olsun ya?
O boya boyayacağım. O zaman ben uzanacağım annenin yanına.
Evlilik meselesi.
Hayır, orası benim yerim.
Bir şey.
O zaman neden uzanmıyor?
Ben senin arkadaşınım. Değil mi?
Tamam, bunu
Nursemacığım. Tamam biz arkadaşız doğru.
kendin yerine götüreyim.
Evimde de kaldın doğru.
İşte senin yerin.
Ama yani yakın arkadaşım değilsin sonuçta. Her özelini sana anlatmıyorum.
Sen ne yapıyor? O ne?
Beni görmek isteyeceğini sanmıyorum.
O sen bu büyük ne?
Ya yapma Allah aşkına, Alev'den bahsediyoruz.
Da.
Tamam sen git ben gelmeyeyim evde.
Bu ne?
Nursema.
Güneş. Güneş.
Şimdi Alev'le falan küslük olmasın. Lütfen.
Niye böyle kapkara yaptın?
Ha, tamam küs değilim.
Yağmur.
Valla buraları toparlıyorum yani.
He.
Hadi git.
İyi tamam. Bir saate gelirim ben.
Aa, sen adam yapıp istemiş.
Tamam.
Adam. Adamı yaparım sana.
Yani sonuç olarak o eve geri döndüm.
Aşağıya yağmurlar aşağı akıyor.
Ben de Alev'i arıyorum, açmıyor, merak ettim.
Cemre'ye bakıyordur. İyi ama merak etme. İşi bitince arar o seni.
Bak onun burada kapı gibi bir babası var Kıvılcım ya.
Ama sen ya. Hey, simsiyah olmuş.
Benim kızımın canını kimse sıkamaz. Tamam mı? Konu kapanmıştır.
Sağ ol Kayhan. İyi ki varsın.
Herhalde yani.
Ben seni haberdar ederim her şeyden.
Tamam hadi hayırlı geceler.
Sen geç başladın hayır dilemeye. Sağ ol, sana da. Ne olmuş Kayhancığım?
Gel gel gel.
Doğa Fatih'e dönmüş.
Oh, çok şükür. Çok dua etmiştim Kayhan. Ben gideyim de bir şükür namazı kılayım.
Sen aynen böyle dua etmeye devam et hayatım, tamam mı? Çünkü senin duaların kabul oluyor ya.
Küçücük bebekleri var be Kayhan. Yuvaları yıkılmasın. Ben çocuğa üzülürüm.
Ben de, ben de. Ya vallahi kahroldum biliyor musun boşanacaklar diye. Allah'tan bizim kız akıllı ama. Bir de anasına uymamış. Kıvılcım feministtir çünkü.
İnsanın evladı söz konusu oldu mu her şey biter Kayhan.
Hasan kendi yerine uzat.
Aynen öyle bir tanem.
Hayır.
Leman Sultanım.
Ama bakın.
Beni iyi dinle.
Söyle hayatım.
Bak bu bizim için harika bir fırsat Leman. Ne yap biliyor musun sen yarın Pembe Hanımlar gidiyorlar.
Sen ben de yapacağım.
Onun gönlünü bir al, tamam mı?
Hayır, sen sonra yaparsın.
Hazır bizim Kıvılcım'a bunlar bilenmişken git kendini sevdir.
E Kayhancığım, onlar beni zaten severler.
Şahya bak. Ne göstereyim sana.
Ya seni sevmeyen ölsün kömür gözlüm benim. Ama sen artık Pembe Hanım'la elti değil dünürsün.
Bak böyle yaptığımı göster.
Seni dünür gibi sevmeli. Anladın mı? Ya git bizim Doğa'ya bir destek çık.
Anladın?
Ona akıl ver. Ya Allah aşkına şu pembeyle zıtlaşmasınlar aman diyeyim ha.
Şahya.
Sen merak etme.
Duvar penderden atlıyor.
Canım benim. Ben yarın gider konuşurum.
Bu düşünüyor. Bu düşünüyor.
Evet. Şimdi kartlar yeniden dağıtılıyor. İşte düşmez kalkmaz bir Allah.
Elini siliniyor. Ya bu şeyin sizi
Silme.
Göreceğiz. Bu ne ya?
sileyim.
Rüzgar kapıdan geliyor. Doğa.